21. soru ardışık sayılarla ilgili bir soru arkadaşlar. Bir dizinin ardışık terimleri arasındaki fark hep sabit kalıyorsa bu diziye bir aritmetik dizi denir. Dizinin terimleri bize verilmiş. N bölü 2, 2n artı 10 bölü 3 ve 3n bölü 2. Yalnız bu terimlerle ilgili hala eksik bir şeylerimiz var. Onu da aşağıda bakın önemli uyarılar yaparak bize veriyor. Ardışık çift sayılarla oluşturulduğu söylenmiş arkadaşlar bize terimlerin. Burası çok önemli bir bilgi. Aralarındaki farkın ne olduğunu buradan yorumlayacaksınız. Ve terimlerin küçükten büyüğe doğru dizildiği söylenmiş. Değil mi? Burası da çok önemli. Peki küçükten büyüğe doğru sıralanmış ardışık çift sayıları düşündüğümüz zaman bunların arasındaki fark 2'dir. Yani küçük terimi ortancaya eşitlemek istiyorsanız 2 ekleyerek bunu yapabilirsiniz. Ya da ortancayı büyük terime eşitlemek istiyorsanız yine 2 ekleyerek bunu yapabilirsiniz. Peki m'i ya da n'i bulmak için ne yapabileceğimizi düşündüğümüzde dizinin birinci ve üçüncü terimlerinin bilinmeyenlerinin aynı olduğunu gördük ve bundan yararlanmak istiyoruz. M bölü 2'yi alıyorum küçük terimi. 3m bölü 2'ye alıyorum büyük terimi ve 2 ortancaya, ortancadan da 2 büyüğe gittiğimiz için toplamda 4 arttırıp büyük terime eşitliyorum. Buradan m'i bulma şansımız vardı. Bunu görmemiz gerekiyordu arkadaşlar burada. 3m bölü 2'den m bölü 2'yi çıkardım. 2m bölü 2, 2'leri sadeleştirdim ve buradan m sayısının 4'e eşit olduğunu buldum. Peki sonra ne yapacağım? N'i nasıl bulacağım? M'i götürüp yerine yazacaksın. M'i yerine yazdığında 4 bölü 2 ilk terim. Ortancayı şimdilik görmeyelim. Büyük terimde 3 çarpı 4 bölü 2. Küçük terimimiz 2. Büyük terimimiz 3 çarpı 4 bölü 2'den 6. O zaman ortanca terimimiz de 4'e eşit olmak zorundadır. Yani ortanca terim olan 2n artı 10 bölü 3'ü alıyorum. Ve neye eşitlemem gerektiğini biliyorum. 4'e eşitlemem gerektiğini. Evet, bu eşitlikten de zaten n'i bulacaksınız. Zaten sorunun cevabı da oradan çıkacak arkadaşlar. 2n artı 10 12'ye eşitse buradan 2n'i 2'ye eşit ve n'i de 1'e eşit olarak bulduk. Bizden istenilen de m artı n toplamı 4 ve 1 için toplamları evet 5'e eşittir. Cevabımız Bursa'ydı. Peki 22. soruya geçiyoruz. 22. soru 100 ile 10 ile 100 arasında puan verilen bir iş yerindeki 10 çalışandan 6'sının 40 puandan fazla, 60 puandan az aldığı biliniyormuş. 10 ve 100 dahil demiş. Buna göre Bu 10 çalışanın aldıkları puanların aritmetik ortalaması hangileri olabilir demiş. Arkadaşlar bunu anlamak için şunu yapmamız lazım. Sınırlı bir ortalamadan bahsediyor. Aldıkları puanların maksimum ve minimum noktaları belli olduğu için ortalamanın en az kaç olduğunu ya da en fazla kaç olduğunu bulabiliriz. Peki mesela bu 10 çalışanın aritmetik ortalamasının puanlarının aritmetik ortalamasının az olmasını istersek puanları minimum almamız lazım. 6 tane çalışanın puanı 40 puandan fazla 60 puandan azsa en az 41'er puan aldıklarını iddia edip 6 çarpı 41 olarak belirlerim. 10 çalışan vardı. Geriye kalan 4 çalışanın puanı da minimum alırım. 10 ile 100 arasında olduğu için puanlar en az kaç alınabilir 4 çalışanın puanı? 10 alınabilirdi. Toplam 10 kişi, notlar toplamı yukarıda bölü kişi sayısı 10. Buradan işlem yaparsanız 28.6 aritmetik ortanın alabileceği en küçük değer olur. Peki maksimum kaç olur aritmetik ortalamaları? Düşündüğümüz zaman bu sefer de puanlarının toplamının çok olmasını isterim. 40 puandan fazla 60 puandan az aldıkları bilindiği için bu sefer bu 6 kişinin puanının en fazla 6 çarpı 59 olduğunu, geriye kalan 4 kişinin de 10 ile 100 arasında bunlar da dahil olduğu için en fazla 100'er puandan 400 puan alabileceklerini iddia ederim. Yine toplam kişi sayısı 10'a bölerim. Buradan da alabilecekleri maksimum puanın evet 75.4 olduğunu ortalama puanın bulabilirsiniz. Yani bu ortalamanın 28.6 ile 75.4 arasında değişmesi gerekiyor. Hangileri olabilir? 24 olamaz çünkü sınırın dışında kalıyor bakın. İstemiyoruz bunu. Evet, 31 ve 74 ise 28.6 ile 75.4'ün evet arasında olabilecek iki değer olacaktı. Cevabımız Denizli arkadaşlar. Evet, 23. soru problemlerimizin ilk sorusu arkadaşlar. Bir sayı problemi. Bir manavda bulunan kavun ve karpuzların toplam sayısı 24'tür. Bu manavda bulunan kavunların 3'te 2'si satılmıştır diyor. Peki kavunların 3'te 2'si satılmışsa işlemleri kolay yapabilmek adına kavunların sayısına 3x diyerek başlıyorum. Evet, toplam 24 tane vardı. O zaman geriye kalan da karpuzların sayısıdır. Peki başlangıçta 3x tane kavunumuz varsa kavunların 3'te 2'si satıldığında evet kalan kavunlar kaç tane olur? Aradığımız cevap bu. 3x'in 3'te 2'sini satarsak yani 2x'ini satarsak x tane kavun kalacaktı elimizde. Peki sonra devamında arkadaşlar bakın ne diyor? Kalan kavunlar karpuzların 5'te 1'i.
Peki karpuzların 5'te 1'i kalan kavunlara eşitse 5'te 1'i x olan sayı, evet tersten gidiyoruz. 5 ile çarpıyoruz. Nedir? 5x'e eşittir. O zaman başlangıçta 3x tane kavun ve 5x tane karpuz varmış ve toplam sayının kaç olduğunu biliyoruz biz. 24'e eşit olduğunu biliyoruz. Buradan 8x'in 24 olduğunu ve x'in 3 olduğunu bulduk. İstenilene bakıyoruz şimdi. Başlangıçtaki kavun sayısı. Biz ne demiştik arkadaşlar başlangıçtaki kavun sayısına? 3x, x'i 3 bulduk. O zaman cevabımız 9'a eşit olacaktır. Cevabımız Adana. Evet, hemen diğer sorumuza bakıyoruz. Hülya cüzdanındaki paranın %40'ını, Mert ise kumbarasındaki paranın %30'unu harcayarak Büşra'ya toplam 920 lira değerinde ortak bir hediye almışlar. Peki bir yüzde problemi. Yüzde problemlerinde yine işimizi basitleştirmek adına biraz önce çözdüğümüz sorudan çok farklı değil. Çünkü yüzde problemi yüzdelerle işlem yapılacağı için bilinmeyenler 100 ya da üst katları ya da alt katları seçilerek işimizi basitleştirmeye çalışıyorduk. Peki o zaman Hülya'nın parasına ve Mert'in parasına ne diyelim? Başlangıç. Evet, başlangıçta paraları 10'un katı seçelim. 100 büyük sayılarla işlem yaparsınız. Tabi her zaman 10'da olmayabilir. Peki ne oluyormuş? %40'ını Hülya'nın parasına 10x dedik. %40'ını harcayacak. %40 10'da 4 demektir. 10'da 4'ünü hediyeye verecek. Şöyle hediye diyelim ikinci satırımıza. 10x'in 10'da 4'ü. Evet, Mert de %30'unu hediyeye verecekmiş. %30 10'da ne demektir? 3 demektir. 3y'sini hediyeye verdi. Kalan paraları ne olur diyoruz. 10x'in 4x'ini hediyeye verirse Hülya 6x kalan parası. 10y'nin 3y'sini hediyeye verirse Mert o da 7y kalan parası olarak belirler. Peki son durumda Hülya'nın ve Mert'in kalan paraları birbirine eşit oluyormuş. Yani 6x'in neye eşit olduğunu söylüyor arkadaşlar bize? 7y'ye. X'in buradan orantı kuruyoruz. 7 ile orantılı olduğunu, y'nin de 6 ile orantılı olduğunu söyleriz. X 7K ve Y 6K'yı şimdi hediye parasında değerlendireceğim. 4x ile birlikte 3y'nin toplam hediyeye verdikleri para 920 olduğunu biliyorum. X yerine 7K, Y yerine 6K'yı yazdığınızda 28 buradan, 18 de buradan 46K'nın 920 liraya ve K'nın da buradan 20 liraya eşit olduğunu buluruz. Bizden istenilen ikisinin başlangıçtaki paraları. Yani kimi istiyor arkadaşlar? 10x ve 10y'yi istiyor. X'in yine değeri olan 7K'yı, Y'nin yine değeri olan 6K'yı burada değerlendirirseniz 70 buradan 60 da buradan 130K toplam paralarıdır. K'nın da 20 olduğunu bulduk. O zaman cevabımız 2600 yani B şıkkı olacaktı arkadaşlar. Evet, 25. sorumuz bir sayı problemi arkadaşlar yine. Canan ve Candan isimli iki arkadaşın birlikte yaptığı bir kahvaltıdan bahsediyor. Canan'ın Candan'dan 3 bardak fazla çay içtiği söylenmiş arkadaşlar. Hemen bunu adlandırarak başlayalım. İsimlendirelim burada. Canan ve Candan. Candan'ın içtiği çay sayısına x bardak diyelim. O zaman Canan'ın içtiği çay sayısı x artı 3 bardak olacaktır. Peki ikinci bilgiye baktığımız zaman bu sefer içtikleri çaylara attıkları şekerlerle ilgili. Bir bardak çaya Canan 3 tane atıyorken Candan 2 şeker atmaktadır demiş. O yüzden x artı 3 bardak çay içen Canan'ın kullandığı toplam şeker sayısını bulmak istiyorsanız çarpı 3. Candan'ın toplam şeker sayısını bulmak için de çarpı 2 dememiz gerekiyordu. Peki toplam şeker sayısı 3x artı 9 Canan ve 2x Candan. Üçüncü bilgi olarak bunu vermişti. 39'a eşittir diyor. Buradan 5x, 9'u diğer tarafa alırsanız 30'a ve x eşittir 6'ya eşit olacak arkadaşlar. İstenilen de Candan'ın içtiği çay sayısı. Evet, biz ona zaten x demiştik. Cevabımız A seçeneği olacaktı. Peki diğer sorumuza bakıyoruz. 26. soru bir yaş problemi. Ahmet ile Ayşe'nin yaşları ile ilgili bilgiler verilmiş bize. İki farklı zaman diliminden bahsediyor arkadaşlar. Hemen tablomuzu oluşturuyoruz yine. Ahmet ve Ayşe. Bu zaman dilimleri 2016 ve 2020. Peki 2016 yılında ne olmuş bakıyorum. Ahmet'in yaşı Ayşe'nin yaşının iki katıdır diyor. O zaman ben Ayşe'nin yaşına x dersem Ahmet'in yaşı iki katı 2x olacak. Peki 2020 yılına gidersek ne olur? Yaşları 4 yaş artar. Yani Ahmet 2x artı 4 yaşında olacaktır. Ayşe de x artı 4 yaşında olacaktır. Peki ne oluyormuş 2020 yılında arkadaşlar? İkisinin yaşları çarpımı 198'e eşit oluyormuş. Hemen yapıyorum. Hatta şu 2x artı 4'ü iki parantezine alalım. 2 tane x artı 2 çarpı x artı 4 yaşlarının çarpımı 198'e eşittir dedik. Buradan 198'i 2'ye bölerseniz x artı 2 ve x artı 4'ün çarpımı 198'i 2'ye böldük. 99'a eşit. Tabii ki bunları çarpmayacaksınız. X artı 2 ile x artı 4'ün arasındaki fark kaçtır? 2'dir. O yüzden 99'un çarpanlarını düşüneceksiniz. Arasındaki fark 2 olan çarpanlarını. Bunlar da 9 ile 11'dir. Dolayısıyla küçük olan 9'a, büyük olan 11'e. Her ikisinden de x'in aynı çıkması gerekiyor ki zaten yaparsanız göreceksiniz bunu. X 7'ye eşittir arkadaşlar. Peki bizden istenilen ne? Ahmet ile Ayşe arasındaki yaş farkı. Bunun zamanla değişmediğini bildiğimiz için herhangi bir zaman dilimindeki yaş farkını almanın yeterli olduğunu biliyorum. 2x ile x arasındaki yaş farkı x'tir. Biz de onun kaça eşit olduğunu bulmuştuk? 7'ye. Evet, cevabımız E seçeneği olacaktı arkadaşlar burada da. Problemlerle devam ediyoruz arkadaşlar. 24 maçın oynandığı bir turnuvada bir futbolcu oynadığı her maç için kulübünden 6000 lira para alacakmış. Ve gördüğü her sarı kart için 1000 lira, gördüğü her kırmızı kart için de 2000 lira ceza ödeyecekmiş. Ayrıca diyor, iki sarı kart gördüğünde veya bir kırmızı kart gördüğünde bir maç oynayamayacakmış. Peki turnuva boyunca 5 tane sarı kart gören futbolcu her sarı kart için 1000 lira ceza ödüyorsa toplam 5000 lira sarı kartlar için ceza ödeyecektir. 2 kırmızı kart gören bir kişi her kırmızı kart için 2000 lira ceza ödüyorsa onun cezası da 4000 lira olarak gerçekleşecektir. Yani 5 sarı 2 kırmızı görürse toplamda 9000 lira ceza ödemek zorunda kalacaktır kazandığı paraların içerisinden. Peki aynı zamanda 2 sarı kart gördüğünde veya bir kırmızı kart gördüğünde de bir maç oynayamıyormuş. Peki 24 maçın yapıldığı turnuvada 5 tane sarı kart gören bir kişi her iki sarı kart bir maç oynamama cezasıysa 5 sarının içerisinde bu iki kere gerçekleşeceği için 2 maç kaçıracaktır. 2 de kırmızı kart gördüğü için her kırmızı kart bir maç demekti oynamama cezası. 2 maçta oradan oynayamayacaktır. Toplamda o zaman 20 maç yapacaktır bu futbolcu. Her yaptığı maç için 6000 lira kazanacaksa 20 çarpı 6000 120 bin lira para kazanacaktır. Neyi düşmemiz gerekiyor içerisinden? Aldığı cezaları. Peki 9000 lirada cezamız vardı. Çıkardığımız zaman futbolcunun alacağı paranın 111 bin lira olduğu ortaya çıkacak. Evet, cevabımız B seçeneği olacaktı arkadaşlar. Problemlerle devam ediyoruz arkadaşlar. Bir telekomünikasyon şirketi bütün müşterilerine en az bir, en çok 4 GB internet paketi hediye etmiştir demiş. Peki ne anlıyoruz bundan? En az bir, en çok 4 GB internet paketi hediye ediliyorsa 1 GB hediye alan da var. 2 GB hediye alan da var. 3 ve 4 GB hediye alan da vardır dememiz gerekiyor arkadaşlar. Peki devam edelim.
2 GB internet paketi hediye edilenlerin sayısı x diyorum. 3 GB internet paketi hediye edilenlerin sayısına eşittir. O zaman buraya da x diyorum. 1 GB ve 4 GB ile ilgili bir şey söylenmemiş. Onlara da y ve z diyorum. Hediye edilen toplam GB miktarı peki nedir? Y kişi birer GB hediye aldıysa buradan Y GB artı X kişi, bunlar neydi arkadaşlar? Kişi sayılarıydı. Evet, şuraya yazıyoruz hemen. Şimdi toplam hediye edilen gigabyte sayısına çeviriyorum onu. X kişi ikişer gigabyte hediye alıyorsa oradan 2x. Buradan da yine X kişi üçer gigabyte hediye alıyor. 3x gigabyte hediye geldi ve Z kişi 4'er gigabyte hediye aldı. Oradan da 4Z geldi. Bunun tüm müşterilerin sayısından 60 fazla olduğu söylenmiş. Peki tüm müşteriler, yani toplarsanız tüm müşterilerin sayısı 2x artı y artı z olduğunu, onu da yazıyorum buraya. Bunun da 60 fazlasının kullanılan ya da hediye edilen gigabyte sayısına eşit olduğu bilgisi var elimizde. Peki bakıyoruz neler olabilir? Ne gidiyor mesela? Şu y'ler birbirini sıfırlayacak. 2x'i buraya alırsanız bu 2x'ler de birbirini sıfırlayacak. Z'yi bu tarafa aldığınız zaman 3x artı 3z gelecek. O da 60'a eşit. Buradan 3 parantezinde x artı z bilgisine ulaştık. Eşittir 20. Peki bizden istenilene bakalım şimdi. En az 3 GB internet paketi hediye edilen kaç müşteri vardır? Arkadaşlar en az 3 GB hediye edilenler 3 ve 4 GB hediye edilenlerdir. Onların da baktığımız zaman X ve Z olduğunu, yani X artı Z'yi bizden istediğini anlıyoruz. Zaten bizim de bulduğumuz şey X artı Z'ydi. O zaman cevabımız direkt çıktı. B seçeneğiymiş diyoruz. Peki sıradaki sorumuza bakalım şimdi. Dikdörtgen şeklindeki bir arsanın içerisinde yapılmak üzere, evet, bir plandan bahsetmiş. Bu sitedeki her bir bina 4 katlı olup her katta 3 daire vardır. O zaman bir tane binanın kaç daireden oluştuğunu söyleyebilirim. Her biri 4 katlı ve her katta 3 daire. 12 tane daire olduğunu söyleyebilirim. Peki bu sitede bulunan bir binanın, bir tane binadan bahsetmiş. Kuzeyinde 6 tane, güneyinde 4 tane, batısında 3 tane ve doğusunda 5 tane bina varmış.
5 tane bina. Bizden istenilen bu sitede toplam kaç tane daire vardır? Peki topladığımız zaman arkadaşlar bina sayıları toplamı kaç olur bakalım. 6, 4, 3 ve 5. 3, 4, 5, 6. Yalnız neyi unutmuyoruz? Evet, krokinin ortasındaki binayı unutmuyoruz. 6, 4, 5, 3 ve 1 olmak üzere 18, 19 tane bina var. Her binanın 12 daireden oluştuğunu biliyoruz. 12 çarpı 19'da 228 toplam daire sayısı karşımıza çıkıyor. C seçeneğidir.